Merhaba, bu videoda size WordPress'e manuel olarak eklenti güncellemeyi göstereceğim. Benim güncelleyeceğim eklenti bu. FunCryBox. Bunu WordPress'in plugin'inden açıklamasına bakalım. Eklentimizi indiriyoruz. Gördüğünüz gibi eklentimiz şu an indi. Burada hemen bir açıp içine bakalım. Gördüğünüz gibi klasörü var. Bunların çoğu kendi gölgeleri, sağ sol vesaire butonları. jQuery dizinleri bunlar. En sonunda FunCryBox PHP'miz var. Buraya geldik. Sitemizin kök dizine. Nasıl geleceğini daha önceden göstermiştik. WP Content Plugin. Gördüğünüz gibi sitemizdeki pluginler bunlar. İlk önce kodumuzun güvenliğini almak için kodu bir etkisizleştirelim eklentiyi. Yani siteden bir devre dışı olarak kalsın. Upload diyoruz. Dosya seç diyoruz. FunCryBox.zip dosyamızı seçtik. Gördüğünüz gibi yüklememiz tamamlandı. Geri gelelim. Extract diyerek açıyoruz şu an klasörünü. Gördüğünüz gibi klasörümüz açıldı. Herhangi bir sıkıntımız yok. F5 diyelim mi? Sayfamız yenilendi ve de gördüğünüz gibi güncelleme var kısmı kalktı. Ne oldu? 1.1.0. Şu an eklentimiz güncellendi. Tekrar etkinleştiriyoruz. Eklentiyi manuel olarak güncellemek bu kadar.